Bugün sizlere satranç oyunu biraz şöyle biz yaptık da şimdi devam ediyorum. Ne yapsam acaba? Tamam, kuruyorum. Olmaz. Şöyle gidelim. Ama çapraz gidersem olmaz. Ya hmm, aa, beynim yandı. Şöyle ileri ileri. He. Hı hı. Hı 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 hı. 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 Kurdum arkadaşlar planımı. Şöyle gideceğim. Burada karenin ortasında olduğum için, şöyle bir şeyin ortasında olduğum için hiç kimse gelemez buraya. Şimdi
Bende sıra.
siz böyle bir şeyin ortasına gelseniz tabii at yoksa bir tarafınızda güvenlisiniz. Piyonlar size yapmaz. Bir de piyonlar en önemlileri. Çünkü onlardan sekiz tane var. sekiz taneyi bitirirseniz güvenlisiniz demektir. Şimdi